Evet, ödül törenimize Kültür Sanat Turizm Etkinlikleri kategorisinde ödülle devam edeceğiz. Ödülü vermek üzere bu gecenin mimarları arasında önemli bir yeri olan, törenin en güzel şekilde gerçekleşmesi için her türlü desteği sunan, Türkiye'nin en güzel salonlarından biri olan Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nun yöneticisi, müdürü Sayın Özlem Göçer'i sahneye davet ediyorum. Sayın Göçer, hoş geldiniz. Öyle vereyim, buyurunuz.
Öncelikle bu gecenin mimarı Erengül Hanım'ı tebrik ediyorum. Ve siz değerli belediye başkanı burada ağırlamaktan da büyük mutluluk duyuyorum. Ödülümüzü açıklayalım. 12. Özelkalem Dergisi Yerel Yönetim Ödülleri Çevre Koruma Kategorisi Yılın Büyükşehir İlçe Belediye Başkanı Ödülü Sayın Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç. Buyurun başkanım. Benim için de bir onur başkanım. Buyurun. Kutluyorum başkanım.
Hoş geldiniz efendim. Buyurunuz.
Çok değerli hocalarım, Sayın Valim, çok değerli arkadaşlar. Sevgili Erengül Hanım'a çok teşekkür ederim. Öncelikle bu organizasyonu yaptığı için ve de seçici kurula çok teşekkür ederim. Hocam, Rüçhan Hocam özellikle. Biz bu ödülü yapmış olduğumuz ve uluslararası bir sertifika kurumundan Very Good sertifikası alan belediye binamızın akıllı bina, kendi elektriğini üreten, kendine suyuyla yetebilen ve de yapımı sırasında hiçbir kişinin burnunun bile kanamadığı 100.000 metrekare bir inşaatı tüm arkadaşlarımla birlikte, emeği geçen tüm arkadaşlarımla birlikte tamamladık. Ve şu anda da böyle bir ödüle layık görülmesi bizler için çok önemli. Ben çok teşekkür ederim. Ve diğer belediye başkanı arkadaşlarıma, ödül alamayanları da dahil olmak üzere yolların açık olmasını diliyorum. Belediye başkanlığı kolay bir iş değil. Ve özellikle de proje üretilmesi ve bu memleketin her bir noktasında ve her bir işinin yapılması anlamında ve de özellikle de dünya kriterlerinde sürdürülebilirliğin özellikle dayattığı şekilde yapılması gerektiği konusunda ısrarımızı bir kez daha belirtmek ister ve bu memleketin her şeye çok layık olduğunu bir kez daha söylemek isterim ve çok teşekkür ederim. İyi akşamlar, saygılar sunuyorum.